Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle birlikte kendi yaptığım Discord botunu tanıtacağım. Video başlamadan önce kanalıma abone olup like atıp yorum yazmayı unutmayın. Bu arada Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Hadi başlayalım. Şimdi bir botu aktif etmem lazım ki bu Discord botunu kullanabilirsiniz bu arada. Birkaç ayar yaptım. Yani kendi sunucunuza ekleyebilirsiniz. Hani bir kısa tanıtım videosu olacak yani birkaç özelliğin. Şimdi şu neymiş? Ha. Şimdi birkaç komutunu göstereyim yani yaptım. Hala da geliştiriyorum yani. Bu arada Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Kesinlikle gelmeyi unutmayın. Oradan botumuzu yani kendi benim hem sunucuma gelip orada vakit geçirebilirsiniz. Güzel bir sunucu yani. Kendi yaptığım sunucuya gelebilirsiniz. Orada bir şey yazayım mı? Evet. Hemen. Bisiklet çekiyorum bir dakika. Ya ya of. Neyse biz devam edelim. Şimdi sunucumuzun linkini şöyle göstereyim bir dakika. Neredeydi? Şöyle şunu silip linkini hem YouTube videonun altına sabitleyeceğim. Bu linki kesinlikle bu sunucuya kesinlikle gelmeyi unutmayın. Şimdi birkaç komutunu göstereyim. Evet. Şu an diye demek istediğim bir şey var mı diye sordum. Cevaplıyorlar.
Abone olun yoksa kaşar peyniri sizden intikam alıp sizi yer. Nasıl işte? Evet, devam ediyoruz. Şimdi birkaç komutundan bahsedeceğim. İlk önce Tiki çalma komutu var. Videonun fazla uzun olmasını göre istemiyorum. Yani direkt Tiki çalma komutu var. Tiki espri komutu var. <laughs> Şimdi Tiki ne vardı başka? Google aratma komutu var. Tiki YouTube aratma komutu var yani. Tiki I P komutu var. Ya düşük çıktı. Neyse, işimize devam ediyoruz. Tiki Tiki YouTube aratma komutu var. Onu şey YouTube arat, YouTube arat komutu var. Hepsini teker teker söylüyorum. Şimdi başka ne vardı? Hatır, tam hatırlamıyorum. Sanırım bu kadar vardı. Ha, bir tane daha vardı. Bir de ping komutu var yani. Şu andaki özellikler bunlar. Ya bir tane video vardı ya, YouTube'a attığım. <laughs> Evet. Yani bu kadar. Bot tanıtımı. Botumu kesinlikle ilk önce sunucumuza gelip oradan benim botumu ekleyebilirsiniz. Benim botumu, yaptığım botumu ekleyebilirsiniz. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atıp yorum yazmayı unutmayın. Discord sunucumuza kesinlikle gelmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.